İşim bir gün sürecek. İnşallah yarın dönerim. Bu arada bahçenin sulanması gerek. Bu görevi Hümeyra ve Ali'ye vermeyi düşünüyorum. Ne dersin?
Çok iyi olur. <laughs> Dur, onlar da geliyor.
Baba. <laughs>
Çocuklar, biliyorsunuz kısa süreli bir yolculuğa çıkıyorum. Bu bahçeye de biliyorsunuz çok emek verdik. Artık ürünleri yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Ve bu çok güzel bir duygu. O yüzden ben yokken bahçenin yarısını Hümeyra senin, diğer yarısını da Ali senin sulamanı istiyorum. Yapabilir misiniz?
Tabii ki babacığım. Gözün arkada kalmasın.
Hangi yarısı benim?
Sağ tarafı sen al, sol tarafı da ben.
<laughs> Tamam.
O zaman rahatça yola çıkabilirim. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun çocuklar.
Allah hayırlı yolculuklar versin. Hadi babaya güle güle diyelim Şirin.
Allah'a emanet ol baba. <laughs>
Ali,
Ha? Hayırlı yolculuklar baba. Hı? Allah'a emanet ol baba.
hadi bakalım şimdi güzel bir kitap okuma saati yapalım. İkindiye doğru hava serinlemişken sularsınız. Sen de çiçeğini sularsın kızım. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Şimdi görürsün sen. Evet, evet. Ah, yeter artık. Tekrar.
Anne, hava serinlemiş. Bahçeyi sulamaya başlayabiliriz.
Allah'ım ne zormuş, şu bölümü bir türlü geçemedim.
Tamam kızım.
Hah.
Sen hala oyun mu oynuyorsun kaç saattir? Hadi bahçeyi sulamaya başlayalım.
Birazdan geliyorum. Sen başla abla. Ih. Of. Şimdi göreceksin beni. Ah. Al sana, al sana. Of, yine, yine kaybettim.
Ali! Hadi artık. Senin tarafın sulanmayı bekliyor.
Tamam. İki dakika sonra geliyorum.
Ali!
Geleceğim. Ha. Hı. Hı.
Şurayı da bitirince sulamayı bitiriyorum. Sebzeler harika görünüyor. Elhamdülillah.
Hümeyra, bitirdiysen bana yardım eder misin?
Tabii anne, geliyorum.
Ali, sulamayı unutma.
Tamam.
Ali, hadi yemeğe gel.
Ha? Ha? Hmm.
Yine harika bir sabah. Oh, şükürler olsun. Ha? İbibik? İbibik neredesin? İbibik, işte buradasın. Ne yapıyorsun orada? Aa, buraya mı yumurtladın? Ne zaman kümese yumurtlayacaksın sen? Hmm, çok güzel. Hem de iki tane.
Anne, İbibik yumurtlamış.
Of, gözlerim yanıyor. Dün çok oyun oynadım.
Ha? Ali! Ali, çabuk gel buraya.
Ne oldu abla? Ne var?
Sen sebzeleri sulamadın mı? Şunların haline bak.
Aman Allah'ım, hepsi ölmüş. Ben ne yaptım? <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım şimdi? Dü, dü, dünkü tırmık.
Dur, dur. Kendine gel Ali.
Hayır, hayır. Ben, <laughs> ben.
Ne oldu oğlum, ne ağlıyorsun?
Ben, ben verdiğim sözü yerine getirmedim. Babam bana güvenip verdiği işi yapmadım.
Hümeyra, ne oldu hiçbir şey anlamadım.
Anne, dün Ali'ye defalarca hatırlattım. Ama oyuna kendini o kadar kaptırmıştı ki sebzeleri sulamayı unutmuş. Onlar da biraz solmuşlar.
Birincisi çok geç değil, sakin ol.
Ha? Yani kurtulabilir mi?
Tabii ki çok geç değil. Henüz ölmemişler baksana.
Anne lütfen babam gelmeden kurtaralım.
Bak oğlum, Peygamber Efendimiz birinize bir iş verildiği zaman onu en güzel şekilde yapsın diye buyurmuş. Oyunda oynayabilirsin ama bu senin tüm vaktini almamalı.
Hmm, doğru, kendimi çok kaptırdım. Vaktimi boşa harcadım.
İstersen bunu da bir oyuna çevirebiliriz Ali.
Nasıl?
En çok sebze sulayan en çok puanı alır.
Evet, yaşasın. Hadi oynayalım abla. Nerede şu suluk?
Hümeyra, yaptığını fark etmedim sanma.
<laughs> Sadece onun için daha eğlenceli bir hale getirdim diyelim. <laughs> Geliyorum Ali, peşindeyim. Ah. <laughs> Ha?
Hmm. Hmm. Allah'ım ne olur tüm fideler kurtulsun.
<laughs> Ali, Ali, uyan oğlum, bak baban geldi.
Ali, oğlum.
Ha? Baba, ben, baba, baba gelmişsin. İnanamıyorum. Bütün fideler canlanmış. Allah'ım şükürler olsun.
Oğlum, fideler gayet güzel ve sağlıklı. Onlara iyi bakmışsın. Her şey harika gözüküyor.
Şey, kolay olmadı tabii ki. Yakında yeriz herhalde, değil mi?
<laughs>
Selamın aleyküm. Elhamdülillah, ne güzel olmuş bahçe böyle.
Aleyküm selam. Allah'a şükür biz çalıştık, o da verdi.
Artık toplama vakti gelmiş. Bir kısmı olgunlaşmış.
Baba, biz toplayabilir miyiz? Lütfen.
Evet baba, ne olur biz toplayalım.
Neden olmasın?
Yaşasın. Hadi o zaman toplayalım. Alper ve Mine de yardım eder.
Memnuniyetle. <laughs>
Tamam o zaman. Ben hemen sepetleri getireyim.
Hmm, harika.
Keçi! Yine mi?
Keçi. Hmm, yine o keçi.
Hayır durun. Sakin ol Alper. Gel canım, gel buraya. Gel. Gel. <laughs>
<laughs> Aferin Hümeyra. Bakın, acele ve öfkeyle kalkmayınca keçi meselesi de tatlılıkla halloldu. Bahçe kurtuldu. <laughs>
Biliyor musun Pofi, bugün yine harika bir gündü. Ali ile birlikte aldığımız görevi Ali oyuna kendini kaptırdığı için unuttu. Fideler boynunu eğince hem boşa giden vakti hem de babamın ona duyduğu güven aklına geldi. <laughs> Hala peygamberimizin şu sözü kulaklarımda çınlıyor. Yaptığınız işi güzel yapın. Allah işini güzel yapanları sever. Günün sürpriz misafiri ise keçiydi. Bu sefer keçiyi kovalamak yerine ona bir tutam otla yaklaşıp sevince bahçede onu kovalamak zorunda kalmadık. Neyse ki her şey güzel bitti. <laughs> İyi geceler Pofi. <laughs>